Aynısı size de verdim. Ne denir? Kayıt izni.
Paylaşıyorum şimdi hocam.
Lütfen.
Geldi mi acaba?
Geliyor.
Ben bir yaklaşayım.
Tamam. Var mı animasyonunuz?
Hocam animasyon yok çünkü Lumion'um çok kasıyor. Hani haftaya yapmaya çalışacağım ama böyle alev yanıyor gibi oluyor. Renderlarımı zor aldım açıkçası ama haftaya yapmaya çalışacağım.
Aa, işte. Evet.
Ee, hocam ben de asma kat yoktu. Bu hafta asma kat çalışmamı istemiştiniz. Bekleme salonu ve işte kütüphaneyi aşağıdaydı. Kütüphaneyi yukarı çıkardım. Oradan e, aşağıya bir iniş verdim. Aşağıda da amfide aldıkları kitapları da okuyabilirler. Hem de böyle bir konuşma, işte çocuklara e, etkinlik e, amfi şeklinde oturmalı bir yer yaptım. Böyle dikdörtgen çizmiştiniz. O şekilde düşündüm. E, sonra
Bir, bir saniye. Pardon. Pardon. Şimdi e, şeyi anlayamadım da o yüzden.
şurası hocam, bu asma katım şuraya denk geliyor şöyle.
Asma kat şöyle mi?
Hı hı.
E burada amfi var diyorsunuz aşağıda.
Şu aşağıda amfi olan burası.
Ha, şu, öyle değil, pardon. Öyle değil. Asma katınız şöyle. Şu merdiveniniz buradan.
Şu merdivenin buradan çıkıyor hocam. Burası asma kat. Şöyle.
Tamam, tamam. Evet.
Yana koydum zaten. Ee, aşağıya bu sefer amfi yaptım. Yukarıya işte şuraya e, kütüphane alanı gibi bir yer yaptım. Oturabilecekleri bir alan. Yine böyle e, gelip gele, gelen gönüllülerin de işte oturabileceği böyle bir yer yaptım. Oradan da bahçe kısmına bakıyor. Yani şu kısımda asma kat olduğu için, burada aşağı katında bahçe olduğu için bahçeyi görebiliyor. Ee, bu kısımda burayı da cam yaptım. Aşağıda render'da gösteririm. Buradan da e, oturduğu zaman, yani kitapları falan aldığı zaman da yine amfiyi görebileceği şekilde tasarladım. Hem de kitapları alıp amfide oturabilirler diye düşündüm. O şekilde değiştirdim bu hafta. E, renderlara geçeyim mi yoksa durayım mı?
Lütfen. Lütfen.
Şurası hocam o yukarıdaki e, kütüphanelik dediğim kısım. E, bu şurası zaten dış cephem. Burası o aşağıdaki amfi dediğim.
Yani yaklaşın ne olur, ben bunları göremiyorum. Benim gözlerim şey değil yani gerçekten,
Hı hı. Yaklaşayım mı daha fazla, böyle iyi mi?
yani esasında tabii.
Renderları bir dosya sonra şey yapın ya. Önümüzdeki hafta. Hani haftaya koyun ama bir de tek tek ben böyle açayım şey olsun, tamam mı? Herkese söyleyeyim lütfen.
Tamam, tamam hocam.
Mesela ben şimdi şunu hiç anlamıyorum. Şurasını neresi zemin, neresi şey, şeyler havada duruyor.
Burası üst kat. Bunun bunun altını böyle hani e, cam yapayım gözüksün gibi düşünmüştüm. E, burası kütüphane olan kitaplıklarımın olduğu kısım diye düşündüm.
Ha.
Şu alttaki görsel amfi. E, bir şey çiziyorsunuz galiba. Geçeyim mi hocam?
Evet evet. Yani arkadaşlarımız da bilir.
Tamam. Ee, şurası şu parkur alanında. Geçen hafta bana şu yukarının böyle olmasının hani sebebini sormuştunuz. Aslında ben emin olamadım. Hani bunu beğenmiyor musunuz, kaldırayım mı diye onu soracaktım ben. Çünkü hani böyle iki haftadır söylüyorsunuz, emin olamıyorum. Hani ben orayı çocuklar böyle tünele giriyormuş hissiyatı versin. İşte oyun alanını daha hissettirsin diye öyle yapıyorum.
İşte tünele giriyormuş hissiyatı vermesi. Yani şöyle bir şey düşünün. Ee, mesela onu şey çizeyim. Hmm, mesela şurada bir sandalye var. Tamam mı? Ben bu sandalyede oturuyorum.
Hı hı.
Şimdi burası daracık bir şey gibi. Ama şurası cam diyelim. Ee, silent room falan deniyor bir dinleyin. Ama mesela bunun tavanı böyle olsa
Hı hı.
burası artık kuyu gibi olur değil mi? Yani sen bunun içinde rahat edemezsin. Şu, şu ha, tam işte burada. Şöyle diyelim. Şurada masam var. Burada oturuyorum. Tamam. Şimdi bu mekanın tavanı burada olsa burası kuyu gibi olur. Tavanı burada olsa makul bir mekan olur.
Hı hı.
Şimdi buradaki şuradaki tonoz buradaki çocuğa hiçbir öyle bir şey ver. Ama o tonoz şurada olursa o zaman ölçeğini bulur. Yani o zaman tamam hani sen böyle bir dehlize gidiyorsun intiba verir.
Hı hı.
Evet, devam edelim.
Şu aşağıdaki sera kısmı böyle kare kare üçgen üçgendi. Bunu burayla yükselttim hem e, böyle havada dursun diye. Bu araya boşluk verdim. Ortada oturabilecekleri, tekrar ucunda da e, yine aynı şekilde sera gibi böyle bir şeyler ekip biçebilecekleri bir alan gibi değiştirdim bu hafta.
Bak şöyle bir şey var.
Ee,
Neyse sen bitir tabii, arkadaşlar konuşsun sonra ben konuşayım.
bir de şey, şu yukarıdan görünüşüydü, onu gösterecektim. Bir de ha, renklerimde e, kırmızı, mavi e, böyle daha çoktu. E, daha yeşille ahşaba geçtim. Yani böyle daha düzenli olsun diye. Hani sizden de tabii yine yorum alayım değiştirmem gereken şeyler varsa. Bir de yarı kapalı açılır pencere yapmamı istemiştiniz. Onları yaptım bu hafta. O şekilde değiştirdim.
Tamam. Arkadaşlar önce siz şey yapın, sonra ben Aynusa'yla konuşayım. Siz ne düşünüyorsunuz?
Hocam bence yani
Kimleri söylemiştik?
hocam ben öyle atladım.
Meltem, Aleyna. Hı?
Ben öyle atladım ama başka
Atlayın atlayın çabuk. Hadi hadi çocuklar, vallahi çok şey.
<laughs> tamam. Şey e, bence yeşil şeylerin çok yüksek olmuş. Neydi onun adı? Duvarların.
Ondan emin olamamıştım aynen. Onu indirebilirim diye düşündüm.
Onu biraz daha indirsen aynen, çünkü çok çok daraltmış gibi görünüyor bence yani.
Hı hı.
Onun dışında benim başka bir yorumum yok.
Ben de renk bakımından hani biraz uyumsuz buldum.
Teşekkür ederim.
Hani bazı yerlerde ahşap ve koyu renkler kullanmışsın ve daha karanlık olmuş.
Hı hı.
Ama bazı yerlerde hani beyazlar, yeşiller ve daha aydınlık olmuş.
Hı hı.
Orada sadece biraz uyumsuzluk gördüm. Bu kadar.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Çocuklar bir bütün perspektifleri görelim mi? Oradan başlayayım.
Hocam şöyle.
Şimdi bakın şöyle bir şey var.
Şurada dışarısı, şu arkası.
Şu grup bir, bu grup iki, hani bu da grup üç gibi. Her şeyiyle farklı.
Hı hı.
Şunu yani ben açıkçası şuradaki malzeme seçimi, renk tonu bana en sempatik gelen. Ve çok sakin, dingin, işte ahşabın rengi öyle güzel, şey iyi falan.
Hı hı.
Yani bunu ben, e, bence bunu buralara falan yaymak lazım. Tabii cam üzerinde yürümek falan bunlar zaten hem zor şeyler hem sakıncalı şeyler. Yani bir sürü yönden sakıncası var.
Hı hı.
Yani şimdi plana bakarsak eğer,
Çıkayım mı hocam?
planı lütfen.
Bir dakika yaklaştırayım iyice. Hı hı.
Ya ben şu şeyi güçlendirelim diyorum. Şimdi burada bir amfi var. Şu, e, şöyle yapamaz mıyız? Şimdi, şurası bizim amfimiz. Yani bu amfinin bir kenarından merdivenle de çıkabiliriz belki. Bu amfi kaç kotuna çıkıyor bilmiyorum.
Hı
Eğer şey kotuna çıkıyorsa, asma kat kotuna,
hı. Hı.
e, şey bence şu güzel olabilir. Yani asma kata bu amfi üzerinden geçmek. İkinci bir merdiven yapmadan, tamam mı?
Hı
Yani şu merdiveni yapmadan işte bunu buraya bağlayacaksın. Şimdi şu tabii amfinin arkası bu kadar dar olmuyor o zaman. Yani şurası bir boş şey, bu buraya çıkıyor. Sonra senin amfin burada oluyor. İşte ne denir? Bu amfinin bu tarafında da merdiven gibi çıkıyor.
hı. Hı.
Sonra buradan da şeye bağlanıyor. Senin asma katına bağlanıyor. Bu asma katında da bu girinti çıkıntı niye var bilmiyorum. Hani şöyle de olabilir. Bu böyle çok net bir asma katta olabilir bence.
Hı.
Şöyle bir asma kat.
Anladım.
Ve hani hatta öyle bir şey olur ki yani ne bileyim burada burada farklı. Mesela burada kitap okuma şeyin desklerin olur. Şurada bir tane daha şey işte burada yani şunu açık çizeyim. Mesela şurada bir tane daha büyük bir masa, daha rahat bir oturma, senin yaptığın gibi bir şey olabilir. Şurada mesela manzaraya bakan bir kitap okuma şeyi olabilir.
Hı hı.
İşte buranın arkasında böyle mesela daha küçük bir kabin gibi hani sessiz çalışma şeyleri olabilir. Şu şeyin iki kolon arasına gömüyorsun.
Var ya bu sessiz akustik şeyler.
Hı hı. Evet.
Buradan da mesela ne bileyim buraya geliyorsun. Burada işte bir e, dolabın içinde yine iki dolabın içinde buradaki şuraya projeksiyon mu yapacaksın bilmem ne, onların işte projeksiyon cihazları bilmem neleri falan ses sistemlerini kontrol ettiğin bir dolap. İşte bu dolabın bir tarafında minderler şey olabilir. Anlatabildim mi derdimi?
Evet. Hı hı. Anladım hocam amfiyi.
Şimdi, şimdi öyle olunca ne oldu?
Bakacağım asma katla.
Burası bizim böyle daha böyle aktif işlediğimiz bir şey oldu. Şuralar ha, ama tabii senin burada bir parkurun var. Belki o parkuru o zaman buradan başlatacaksın. Burada başka bir şey olacak. Yani veya parkurun içine bu, yani çünkü parkurun içinden geçmemeleri lazım.
Hı hı.
Yani o parkuru da çok çözebilmiş değilim nasıl işleyeceğini gerçekten. Ama şunlar bana çok hep diyorum. Yani bunu da size birkaçıncı defadır diyorum. Şunlar çok konvansiyonel şeyler.
Hocam oraya ne yapacağımı tam
Yani bakın şu tuvalet de çok yanlış.
yani onu pek açıkçası o konuda fikir
Ne ölçeği doğru, bu tuvalet çok yanlış. Yani bunu hazır bir yerden alıp koydunuz herhalde. Bu olmaz. Yani e, disleksik bir çocuğun ne bileyim şimdi düşünelim. Gelin hani e, siz share etmeyi bırakın.
sayfayı kapatayım mı hocam?
Kapın, benim benim ekranım geldi mi size?
Şu an gelmedi.
Hala mı gelmedi?
Gel, geldi hocam, gözüküyor.
Ideas değil de design diye bakmak her zaman daha iyi. Şimdi yani sizin tabii yaş grubu neyi hedefliyor bilmiyorum ama
Yani daha küçükler değil de böyle orta yaş gibi düşünmüştük. on. onla işte ya da yedi sekizle on iki falan.
tamam. O zaman e, Classroom Design diyelim. Yani şu, şuraya da bakın ki yani iyi olduğu için göstermiyorum ama Bunlar da pardon, şunu kapayım. Şimdi görüyor musunuz burada şeyi?
Hı hı.
Mesela şurada da şöyle bir şey var. İşte bu whiteboard bilmem ne. Yani bunların hiçbiri en doğrusu demek istemiyorum ama ilk aklımıza geleni de şey yapmak zorunda değiliz. Bakın.
Hı.
Bir tane perdeyle şeyi ayırıyor. Ee, gördünüz mü?
Evet.
Şimdi tabii öyle olunca buna benzer şeyler çıkıyor. Mesela bu da var değil mi? Bakın sizin bu niçin amfiniz böyle bir amfi olmasın? Zaten ve hatta işte o parkur bile bu amfi, yani öyle olunca değil mi, o parkur da böyle olabilir. Şimdi tekrar siz paylaşın. Bakın yani bir tek bir şeye bakınca
Ay bir dakika hocam. Gelmedi. Tekrar açacağım.
veya istersen ben whiteboard'da şey yapayım. Ha, geliyor.
Geldi şu an.
Plana iyice yaklaşırsanız şey şuna. Şimdi mesela işte şey dedik değil mi? Hani bu böyle bir şey olsa, işte bu bu tarafa da yani hatta gerçekten bu bu parkur böyle de olabilir artık. Yani burada belki bir kasalar olacak, buna şey olacak. Ve sen buradan üst şeye çıkacaksın. Bu artık sizin cephenizde bir şey dili haline dönüşecek. Yani bu kimisi bilmem neyi ısırıyor, kimisi. Yani tabii çalışmak lazım. Bu kadar, burayı çizdiğim kadar kolay olmuyor ama o zaman şurası böyle bir karakter kazanıyor.
Hı hı. Evet.
Mesela burada ne bileyim bir tane şey alan oluyor. Ama burada da bu alan dışarı doğru bakan bir alan oluyor falan. Tabii burası hep e, işte çıktıktan sonra belki işte şuradan siz kapı yapıyorsunuz da işte burası üst asma kat sizin daha korunaklı şeyiniz oluyor.
Hı hı.
Bir de burası mı korunaklıydı? Hatırlamıyorum.
Hangisi hocam?
Şu şurası neydi onu hatırlamıyorum. Elips çizdiğim.
Orası şey e, ye- şu kısım dış cepheye bakıyor. Böyle e, açıklı kapalı şey yaptım. Bir, yani tam kapalı değil.
Yani işte ama anlatabiliyor muyum? Burası çok ayrı dilden çalıyor. Bakın yani tamamen burası çok içine kapalı. Hatta burası da öyle.
Hı hı.
Ben biz istiyoruz ki şey aksın dediğimiz biraz da tabii o grafik dil aksın. Ve bence sizin şu şey potansiyeli çok var ya.
Hı hı.
Yani bu güzel olabilir gerçekten. Yani böyle bir şeyle buralara çıkıp <coughs> sonra bunun zıttını mesela buralarda yapıp yani girintili çıkıntılı <coughs> öyle şey ki böyle yaptığınız zaman mesela şurada hani sohbet çukuru dediğimiz şeyi oluşturuyoruz. Hani şurasından girilen
Hı hı.
hani döşemeyi kaldırıp giydirmek yerine böyle bir şey burada da yapabiliyoruz. İşte şey için de yani e, şurası için de dediğim gibi yani bilemiyorum ne olur.
Tamam.
Nasıl? Yani o disleks çocuk yani şu hani mesela başa baş eğitim veriliyor diyelim, tamam mı? Hani çocuk belki de arkadaşlarından utanıyor. Ne bileyim ilkokul beşe gelmiş hala okuma yazma bilemiyor.
Hı hı.
Yani düzgün okuyamıyor. Mesela o zaman böyle yapmazsın da şey yapabilirsin değil mi? Ee, ne bileyim şurada böyle şeyler yaparsınız. Bu cubicle'lar. İşte bunların içinde iki kişi başa başa eğitim verir. İşte ne bileyim şurada fotokopi var dersiniz. Burada işte bunun perdesi olur. Hani her birinin ses ve dikkat dağılmasın diye. İşte burada bir kütüphanesi ne bileyim bir şey olur. Veya işte buradan tuvalete gidiliyorsa. Ama hani sıraları arka arkaya dizdiğimiz zaman zaten hani dikkat eksikliği, disleksisi olan bir kişi şey yapamayacak. Veya işte öyle bir şey yapacaksın ki burada bunlar böyle şey çalışabilecek. E, grup halinde çalışabilecek ama mesela burada büyük bir salon olacak. İşte ne bileyim tuvaletinde buraya gelecek.
Hmm, tamam.
Burada da şey çalışacak. Yani burası ders kısmı olacak falan. Tamam. Var mı aklınıza gelen eksik kaldığına inandığınız bir şey?
Tamam hocam. Yok hocam, zaten bu sorduklarım da kafama takılanlar. Onlara göre geliştirmeye çalışırım.
Tamam. Şimdi tekrar şeye dönelim arkadaşlar. Yani işte iyi kötü bugün altıncı haftadayız. Ee, Şey, ne, nedir fikriniz, fikriyatınız, ne, nasıl gidiyor, ne yapacağız? Yani şunu yaparsanız daha faydalı olur, şunu yapmazsanız daha iyi olur veya bu iyi oldu, bu iyi olmadı. Ben dersin başında söylemeyi unuttum. Onun için şey yapamıyorum. Yani mesela aklımda şey de vardı. Hani pair olun, hani grup kurmayın ama işte ne bileyim işte ben şimdi Sıla'yla Hayrunisa mesela şey olsun. Sıla Hayrunnisa'nın projesine haftaya bir şey bulup gelsin. Yani bir imaj, bir malzeme, bir renk. Hayrunisa Sıla'nın şeyine bir mobilya, bir bilmem ne. Yani böyle birbirinize e, kritik saatiyle kalmasın bu. Diğer şeylere de yapın. Ama unuttuğum için şimdi de tam kadro değiliz. Bir şey diyemiyorum ama e, şeyi haftaya ne olur daha ciddi yapalım. Bu siz arkadaşlarınıza kritik verme şeyi.